Herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız. Biz bir pazara gittik geldik. Bir rüzgar, bir yağmur atması bizi eve kaçırdı. Şöyle bir size kısa çekim yapayım dedim. Evimize kaçtık ama yine düzeldi. Biz kızımla kaç gündür evde Arzu, neredeyse 15 gün olacak. Bir 101'e bir mi dolaşmak istiyordu, öyle gidemedik. Hava da geri açılınca şimdi geri çıktı Davut Altan. Hazır. Bekliyor beni. <laughs> Az önce montsuz gitti. Hava iyiydi. Şimdi de geri giydi.
Merhabalar.
Bize yine yolculuk göründü. Yavaş yavaş gidelim, bir dolaşalım.
Gel, gel, gel. O kapanmaz, gel. Gel oğlum.
Ben balkonu ne güzelce temizledim gittim. Ayakkabı çıkardığımız yere Arzu bir şeyi kıvratmış. Doldurmuş.
Rüzgar esti, yağmur yağdı. Oğlum kapanmaz o.
Gel gidiyor gel. Şöyle gidiyor gel. Sen yerim gelirsem. Ay bu resme alıştırmışsın. Yok resim değil. Şeyli konuşmaya. Görüntülü bay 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 babaanneye anneneye diye diye. Alışmış. Gidiyor. Neyle gidiyorsun? Düdüğü kim sürüyor? Hayırdır? Düşen oradan. Sen tut. Ben onu indireyim. Tozlu mu yağmış? Rüzgarlı mı? Nasıl kirlenmiş bu? Şuna bak hele. Davut bu niye kirlendi?
Tozlu yağmış.
Yerine oturdu. Neyse gelince Furkan bunu bir temizlesin. Biz gidelim de. İnşallah şarjımız yetişir. Davut batmışsın oğlum. Sana diyor. Tut şuradan tut. Tut. Oradan değil şuradan tut. Ha. Maskesini aldın mı?
Aldım çantamda.
Kırdım motoru. İyi.
Arkaya bin diyor bana.
Ha iyi işaret diyor. Eh diyor da. Davut Altan nereye gidiyor? Saati gösteriyor bana. Haydi diyor. O de diyor. Nereye gidiyor? Tut şuradan. Tut. Tut. Ha. Ha. Davut Altan'dan biz bir az geriye mi gideceğiz? Dönemezdik belki. Daha dönmeyi de beceremiyorum sevgili izleyenler. Arka arka gitmeyi. Şöyle bir... Niye yanına kıvradınca şu yanına gidiyor? <laughs> Şöyle miydi? Şöyle mi?
Aynen.
Ha?
Öyle.
Davut Altan dur. Dur Arzu şuradan döndüreyim bunu da şey etsin.
Beni binsin diyor beni.
Çekil sen oradan, binecek anne oğlum.
Işığı yanık kalmış.
Yanık kalmıyor bu en hassas şeyde söndü mü? Bir bak bakayım.
Söndü.
Şuradan dönelim sen şeyde. Boynu olsun bunun. Tamam binecek oğlum. Senden şuradan dönelim şöyle.
Anne burada kalsın. Annesi burada kal.
Bay bay Davut Altan. Bay bay.
Bin.
<laughs> Arkayı gösteriyor.
Bin bin. Tamam biniyor bin. Evet sevgili izleyenler. Biz 101'e geldik, şöyle bir dolaşıyor. Ama Davut Altan şey yüklemiş bayağı da bir. Davut Altan'a kızmayın. Bak. Burayı çok seviyor.
Birazcık mama yükledi sadece.
Birazcık abur cubur yükledik ya, kusurumuza bakmayın artık. Bebek olduğu için burada depiniyordu. Şuraya soktuk, bindirdik.
Ya her zaman vermiyorum zaten de. Bugün bir yakaladı. <laughs>
Bugünlük bizi bir yakaladı. Pazarda yağmura tutulduyduk. Şimdi çocuğum burada geziyor değil mi? Heye. Bak açmış birini de yiyor. Her zaman vermiyor aslında. Arada bir.
Kaçamak yapıyor.
Kaçamak yapıyor ama bayağı da kaçamak yapmışsınız Furkan'ın için ne? Sakın bize kızma. <laughs> Şöyle bir bakalım. Yavaş yavaş. Ben birazcık indirimde tek 2 lira düşmüş çay. O çay aldım. Aynen. Gel.
Çok düşmüş.
Daha zaten senin yerin iyi mi oğlum? Burayı iyi mi? Burayı iyiymiş. Nereye kaçtı şimdi? Dur. Ha, al. Mama. Ha? Çocukların işi gücü ne? Bize küçükken verselerdi ben de hep yerdim burayı da. Küçükken fakirlik bir yanda. Alabildik mi alamadık mı hiç bilmiyorum. Kalk kraker alalım. Yiyeyim mi daha da? Şunlardan bu doyurucu olur.
Mısırlılar mı?
Ha. Abur cubur dolduruyor bugün. Ama çocuk için şey alayım mı?
Şu
Baharatlı şeyler mi?
dışı tırtıklı olandan da 2 tane, 3 tane.
Acılı acısız. Ha, ikisi de acılı. Şu değişik mi?
O ekşili, o iyi değil ya.
Şu.
Limonlu o.
Şu mu? Tamam tamam. İki tane mi?
İki at, 3 at fark etmez.
Neyse onu bitirsin de dedesi zaten bittikçe götürüyor. Çubuk mu kalmıyor yiyecek. Onu açmayalım oğlum, dursun. Tamam senin senin. Senin. Tamam şurada dursun. Ha, şurada dursun tamam. Hep senin tamam.
Şu tavalar nasıl ya?
Kadınların işi gücü kapkacak. Koştuk buraya geldik yine.
Dur sen bırak, senden bakayım. Arzu sana şey dediğin şundan mı yoksa?
Ne?
Mop mu diyordun, bir şey diyordun.
Yok bu şey.
Ne o?
Cam sileceğiymiş.
Cam mı? Neredeymiş o mop? Kovalı mıydı burada?
Hmm. Bitmediyse ya bir gelir ya iki zaten.
Şu ne? Şu? Arzu?
Hangisi? Ferforjeymiş.
O ne?
Ya süs asmak gibi bir şey.
Yo hani şeyin içine asılandan al diyordum ama deterjan koymak için. O pazara bakacaktık. Kapçıda yoğurdu.
Yok o ondan değil. Bu süs amaçlı.
Hı.
Üstüne bir şeyler koyulur.
Ondan salalım dediydi.
Raf gibi bir şey.
Aynen. Gel bakalım şurada. Derdimiz kalkacak. Bayanlar geldi mi? Çocuklar yiyeceğin başına oturur. Biz de şeyin. O ne? Şekerlik mi? Döküm gibi ağır.
Seramik fırın kabı diyor. Fırın kabıymış.
Fırına mı konuyor?
Şey gibi herhalde, güveç gibi.
Gel.
Senin kalıptan yine gelmiş.
Hani?
Diğer tarafta.
O gelmedi ki, belki de odur bana vermediği.
Geçmemiş.
Onun fiyatına bir bakalım gel, ben kandırıldım mı yoksa? <laughs>
Yok ya, o fiyatları o aradı zaten.
Oradan da geçilecek yer yok.
Şu taraftan geçelim.
Geze geze dağdan da bir oldu. Ama niye biliyorsun? Bak hele. Gayet keyfi mi bunu? Git. Bir de şu şey yanına geçelim ha. O kalıp şurada mıydı? Ha orada kalıp var. Kaç lira?
Da fiyat yazmıyor. Fiyat yazmıyor ki sevdiğimiz, baktığımız şeyler.
Ama bu düz bak hele şu.
Şu seninkinden.
Benimkinden değil. Şu benimkinden. Şu da düz düz çıkar ama. Şu da kalıp.
Benimki ondan. O uzun.
He.
Baton kek kalıbıymış.
Her şey var. Fiyatlar yazmıyor.
Mantı kalıbıymış bu da.
He, açıyorlar da kesiyorlar ya onda. Onların fiyatı yazıyor mu?
Ne?
Mantı kalıbı.
Ama mantı mı yapacağım? <laughs>
Şu ne?
Valiz çantası.
Öyle normal çanta.
Hmm.
Gel.
Neye bakıyorsun? Orada bizi çekiyor mu sen ne oluyor? Sen şeyler çekiyorsun.
Şal gördüm de nasıl bir şey diye baktım.
Şal mı?
Hmm.
Kızların gelinlerin bir şeyde süs, şal. Şuradan bakalım. Şöyle dön. Ha? Fırsat ürünleri yazıyor da. Neler varmış?
Kırmızı taraf mı fırsat ürünü?
Hı hı. Fırsat ürünü yazıyor.
Yoğurt alacaktın. Şeyden mi alacaksın onu?
Kursun bakalım dur.
Bilmem.
Peynirlere bakalım da. 16.
30 liraymış o da.
Hayır. 1 kilo bile değil.
Çok pahalı. Normal bir şey ya.
Bak şu 1 kilo burada. Beyaz peynirlere böyle oluyor. Bir tane şu birazcık görünüyor gibi. Bunu şimdi alalım deneyelim mi?
Ne?
Şu ahir yazan. Herhalde.
Şu Pınar'ın süzmesinden al. Şundan.
Neydi?
Daha uygunu. 1 kilo 25.95.
O normaller çok pahalı değil mi?
Hmm. O daha iyi bence.
Şundan alalım da. Çantayı getirmedik işte. Hadi bakalım. Unuttum.
Kiloymuş. Bir tane şu 37 liradan 35 liraya düşmüş. Alayım mı? Neyse.
Sen bilirsin, yeniyorsa al.
Bir tane alalım. Baksana şu kadar bile. Şuna. 20 lira. Sıkıştıramadım.
Hı?
Bizi görüyor musun sen, çekiyor musun? Çekiyor. Şeylerde indirim değil mi deterjanlarda? Ne? Ata? Ne?
Çamaşır deterjanlarından.
Çamaşır deterjanımız var da. Yumuşatıcılardan yok mu? Hı?
Bir tane Vernel kalmış orada.
Aldım geçen bir tane de. İndirimde de değil o da.
İndirimde onca al o zaman.
Yani.
Evde varsa.
Benim söylediğim bir şey var mı unuttuğum aklımda? Şu anda benim aklımda bir şey yok. Hı? En keyiflisi Davut Altan.
Diğer tarafta devam edelim mi biraz da?
Arzu maskesini düşürdüm.
Hı?
Maskesini tamam. Maskesini düşürdüm çocuğun, başkasını da. Evet sevgili izleyenler, tekrardan merhabalar canlarım. Ben bugün bayağı bir yoğundum. Biraz önce geldik. Davut Altan'ımız da akşama kadar durdu durdu. Şeyin üstünde en sonunda gelirken uyumuş Arzu'nun kucağında. Uyutamadık, gözüne çöp dayayacağız çocuk neredeyse. Saat 6'ya kadar, akşam 6'ya kadar uyumadı. Sabaha da ne olacak bakalım.
Merhabalar değerli dostlar.
Arzu diyor sizin odaya korun diyor. Ben de hiç avutmam, benim kafam pek ağrıyor diyor. 2 gündür hani Allah vermesin hiçbirinize, Allah'ım sağlık sıhhat versin önce cümleyle. Düşmanıma daha vermesin hastalıkta kafam çok ağrıyor, beynim.
Bir ağrı kesici de yazdırmadın kaç gündür.
Bilmiyorum, ta gözlerim ağrıyor. Şuram sanki şöyle patlayıp dışına çıkacak gibi ağrıyor. Doktora niye de gitmedim. Biz 101'de biraz dolandık. Ondan sonra Arzu'yla anne bir de şeyi merak ettim. Oraya gidelim, bir şeyler var mı?
Bim'de de çekecektim, unutmuşsun.
Olur bakalım ne olacak. Orayı da çekmedik. Sonra bir arada oraya gideriz gayrı. Gece adam ne olur kafasına darı dikilince gelir oturur, yorulur. Gelince birazcık yemek koyduk. Yemeğimiz pişene kadar da şurada bir dinlenelim. Daha babam da herhalde gelmedi. 6.30'da mı geliyor?
Saat zaten 6.30 birazdan.
Hatta bir izleyenimiz de sormuş, değerli izleyicimiz. Mustafa abi işe mi girdi diye. Yok, işe girmedi. İşte eniştesinin yanında bir günlük yardım ettim. Onda işi varmış. İşçilik yap yanımda demiş. Ustalık da yapamıyor şimdi. Aa, şunları da çek. Geldiler. <laughs> Osman amcayı nereden buldun lan? Şarjı var mı şarjı? Şarjı varsa götür oğlum. Götür bakalım bir yürü. Sevap olur. Osman amcasını bulmuş gelmiş köyden, gülüşüne bakın onda. Götür oğlum, sevap olur sana kuzum.
Eve götür diyormuş.
Yazık. Buraya gelince her şey demedi. Bak. Şöyle kadar götürsün bakalım. Osman tanıyorsunuz önceki videolarımızdan. Eşimin amcasının oğlu diyelim de hani öz oğlu değil.
Annesinin arkasından gelmiş.
Evet, başkası.
Önceki eşinden.
Hani önceki eşinden. Annesi buraya gelirken de 3-4 yaşlarındaymış. O da burada hani küçükken geldiği için burada yerleşmiş kalmış.
Aynen.
Öbür kardeşleriyle orada evi var. Bugün hava var ya bizi bir korkuttu. Islandık. Islanmadık da biraz çamurlu mamurlu olduk.
Ya ekmek sular gibi attı birazcık. Korkuttu, kaçtık. <laughs>
Pazarda üstümüze çadır ne şeyde çektik, kaçtık geldik.
Ondan sonra da durdu. Durur dedim ya, iri iri atıyordu çünkü.
Ben balkonunu gıcır gıcır temizledim, geldim ki şuraya ön çok bura birikiyor ya. Ne kalkarsa rüzgar bura götürüyor. Şurayı temizliyor ya da şura biriktiriyor. Allah'ım hayırlısıyla ya Rabbim delisiz dolusu şöyle serin serin bir yağsa. Hava şeyi de. Tövbe estağfurullah. Yağacak da bir şöyle hani sabaha kadar milleti yatırınca var ya. Serin serin bir yağsa da hem şeylere, sebzelere, her şeye iyi gelir de ekinlere fayda etmez sanıyorum ben bu saatten sonra. 101'den bir mi gezdik dolaştık, iki abur cubur. Dedim ya size videonun başında kızmam bize biraz bu sefer abur cubura kaçtık. Onu da oradan da anneme geçtiydik. Bir bakalım diye. O da yavaş yavaş bacısı yakın. Hem yürüyüş maksadıyla çıkmış. Yavaş yavaş oraya gitmiş. Kimse yokmuş. Kapıda bir şey ettik. Telefon açtık ki.
Oradan bulduk. Onu da hani hala yok. Biz de teyzem. Teyzem de ille bura gelin dedi. Arzu'yla biz bugün nire niyet, nire hani nire kısmet. Aynen öyle misafirliğe gittik. Allah razı olsun. Orada oturduk, yedik, içtik. Furkan amcasını yıktı geldi Osman amcası. Yavaş. <laughs> Ekmek aldın mı?
Al.
İyi. Furkan da ekmeğe gitmişti. Sana sevap olur getir işte bak bulmuşsun. Nerede buldun onu Osman emmimi?
Marketin orada çarpanı.
O pazardan herhalde şimdi kaçıncı gelişi Allah bilir. Gelip gidiyordur.
Malzemesi varmış da.
İyi. Yine hava bozdu, dışarıda azıcık dinleneyim dedi misafirlikten sonra. Furkan da evdeydi. Biz Arzu'yla gittik. Acemi Şoförler Birliği. Annemgile kadar ben gitmedim. Bir orada bıraktım. Arzu oraya kadar o gitti. Hepimiz yavaş yavaş öğrenelim şimdi. Hava bozdu. Aman diyeyim içeri kaçalım. Bak hele.
Toz aldı.
Dışarı değişti sevgili izleyenlerimiz. Böyle gitti bugün pazarda da.
Bulutlandı iyice, yağacak herhalde.
Pazarda da böyle gitti. Rüzgar, şey, duman.
Çamur yağacak büyük ihtimalle.
Allah korusun. Allah'ım.
Zaten böyle toz kaldırıp da yağdı mı çamur şeklinde yağıyor.
Hadi içeri girelim mi? Hayırlısından versin. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter değerli izleyenlerimiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalımızda kalın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Selamlar, sevgilerimiz.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Kaçalım içeri. Çok felaket bozuldu dışarı. Gelin.